Merhaba, ben Ahmet Musab Yıldız, Anadolu Robotik firmasının C E O'suyum. Biz öncelikle firma olarak deniz teknolojileri üzerine yoğunlaşıyoruz. Bu alanda ilk başladığımız ürünler insansız su altı araçlarıydı. İki model insansız su altı aracımız var. Bu sivil kullanım için geliştirdiğimiz Argon üç yüz modeli, bu da askeri kullanım için geliştirdiğimiz Argon altı yüz modeli. Bunları zaten önümüzdeki fuarlarda daha gelişmiş versiyonları ve geçmiş fuarlarda da bunları e, tanıtmıştık. Argon altı yüz ile Argon üç yüz arasındaki aslında yegane fark önündeki multi-beam e, sonarı. E, bu multi-beam e, sonarıyla özellikle e, AFAD ya da jandarma arama kurtarma gibi e, kurumların e, bulanık sularda ceset e, aramalarında e, kullanılıyor. E, önünde beş eksene kadar arttırılabilir bir e, robot kolu var. Kontrol istasyonlarını da görüyorsunuz. E, Argon altı yüzün kontrol istasyonu biraz daha büyük çünkü orada ekstra bir sonar ekranı e, gelmiş oluyor. Aslında biz e, bu fuarın kurgusunu tamamen Arida-M ürünü özelinde gerçekleştirdik. Yeni geliştirdiğimiz bir konsept. Bu bir konsept çalışması. Şimdiden biz bunun Ar Ge'sine başladık. Allah nasip ederse üç ay sonra bu ürünümüzü fiziksel olarak suya indirmiş olacağız. Biraz daha detaylı bahsedecek olursak aslında Rusya-Ukrayna savaşı bize birçok şeyi öğretmiş oldu. Burada kamikaze insansız deniz araçları gibi asimetrik tehditlere karşı donanmaların çok büyük zaafları var. Bu zaafları önlemek için bir sistem geliştirdik. İki ana aşamadan oluşuyor. Ana geminin üzerine koyulan bir tespit sistemi ve suda bulunan önleyici sistem olarak iki ayrı sistemden meydana geliyor. Burada görmüş olduğunuz bir denizdeki görev grubunu koruma konseptini görüyorsunuz. Bizim aslında Arida-M ürünümüz hem böyle görev gruplarının limanlarda e, demirli halde koruması hem de düşman karasularına girdiği zaman orada e, korunması özelinde oluşuyor. Yaklaşık on beş kilometre menzilde bir koruma çemberi oluşturuyoruz. on beş kilometrede asimetrik tehdit unsurlarını, radar kesit alanı düşük olan e, işte su altı intikal araçları ya da su üstü intikal araçları ya da insansız deniz araçları gibi radar kesit alanı düşük olan unsurları tespit ediyoruz. on beş kilometrede tespit ettikten sonra altı kilometrede ta- tanımlıyoruz ve e, angajmana başlıyoruz. Bizim önleyici sistemimiz olarak bir e, dizel motor e, tahrikli e, elli knot ve üzeri hızlara çıkabilecek bir e, önleyici sistemimiz var.
Ee, yine deniz durumu dörtte çalışmasını hedefliyoruz. Yine aynı şekilde tespit sistemimizin üstünde iki adet kamera mevcut. Ee, bu kameralarda deniz durumu dörtte özellikle sisli havalarda tanımlama yapabilecek düzeyde olacaktır. Ee, dediğim gibi bu bir e, konsept çalışması, tamamen öz kaynaklarımızla başlatmış olduğumuz bir e, proje. E, bu tabii çok büyük bir proje olduğu için e, biz sekiz altmış e, teknoloji firmasıyla bu projeyi ortaklaşa geliştiriyoruz. sekiz altmış firmasının e, halihazırda bulunan çok yüksek bir haberleşme e, ağı var, e, altyapısı var. Bu haberleşme ağını da bu ürünlerde kullanacağız.
Ben sekiz altmış Savunma Sanayi ve Teknoloji Firması Yönetim Kurulu Başkanı Ensar Çalışkan. Bugün Anadolu Robotik firması ile birlikte insansız deniz araçlarına karşı ve liman korumasına yönelik olarak yeni bir insansız deniz aracı, muhafız insansız deniz aracı projesi başlattık. İnşallah bu proje iki yıl sürecek. iki yıl içerisinde Ar GE'mizi bitirip seri üretime geçmeyi planlıyoruz. Bu projeyle birlikte limanlarımızın ve önemli olan askeri deniz araçlarımızın daha korunaklı bir hale gelmesini planlıyoruz. İnşallah ülkemizin yerli ve milli savunma sanayinin gelişmesi için çalışmaya devam ediyoruz. Ülkemiz için hayırlı olsun.